Bugün kankitomun yani Defne'nin git oyuna gireceğiz. Arkadaşlar hemen gidelim. Defo nerede acaba? Hemen yazalım. Defo yazalım arkadaşlar. Acaba neydi bizim kankitomuz?
Dedim çubuk yiyor mu? Biliyorum hiçbir şey yemeyeceğim dedim, bir tane al ağzına. Diyor niye dedim bağırsağımda
Defo.
Ders yapılıyor mu Azra'cığım?
Arkadaşlar Defne diyorum. Defo neredesin? Arkadaşlar Defne'yi hemen bulalım. Defne'nin karakterini arıyorum şu an. Defne en son ne giymişti? Heh, Defne, Defne, Defne. Ay bu değil arkadaşlar. Defne'nin adı bu değil. David Defne de. Arkadaşlar şurada tatlı kızlar var. Yani erkekler kızlar işte. Defne oyunda mı arkadaşlar? Hemen bakıp geliyorum. Kankamı trolleyecektim ama olmayacak galiba. Arkadaşlar görüyorsunuz Defne burada oyunda işte. Bu arada arkadaşlar David Aa, Defne arkadaşlar. Defne sen misin? Ben Ozo yazayım arkadaşlar. Galiba karakter yapıyor aşkım ya. Evet arkadaşlar bu Defne, bunun Defne olduğunu. Aa evet. RP yapak. Gelsene RP yapak dedim arkadaşlar. Galiba. Ay benim Barbie'kim gel buraya. Ay arkadaşlar ikimiz de Barbie'ye benziyoruz. Satılık kaç TL'ye satalım kendimizi. Ay çok güldüm. Neyse Defne'yi şimdi şu eve alacağım ve Defne'yi banlayacağım. Yok yok banlamayayım, yazık çocuğa. <laughs> Gel ablam gel. Arkadaşlar bu arada Defne kim derseniz arkadaşlar Defne benim okuldan arkadaşım. Gel kankitom gel. Tam çıkıştayken Roblox oynayalım mı dedim. O da evet dedi. Arkadaşlar bizim ikimizin de çok sevdiği diziler.
Dileği yazmışım. Dicle'yi pardon. Dico. Arkadaşlar anlamıştır o neyse. Ya bak. Tam bay bir şey olmuş galiba. Bir tane YouTuber var arkadaşlar. Şu an pek söylemek istemem. Telif gelir diye ondan almış. Kankitom benim. Ay gözlüğünün kolu ne? Mükemmel.
Anasına bir şey öğretmemişim herhalde.
Defu. Arkadaşlar galiba çocuk şey oldu. Bir reset atsın. Benim kombinlerim sizce hangi YouTuber'dan? Hadi yorumlara uçun şuraya. Şurada mıdır yorum yeri? Bilmiyorum.
Ne ya? Altına ayar nereden
Dico'yu çağırak mı? O anlamıştır yani.
Bir moral
Zeynoş mu? Defne senin adın Defne. Ne Zeynoş'u? Manyak ya. Arkadaşlar benim kankam biraz manyak olabilir. Ay ben burada milkshake içeceğim. Defo. <laughs>
Bak trencilik oynuyorlar yine. Hop bak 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 bak.
Senin adın Zeynoş mu la?
Yine bak bak bak. Hop güm. Aa,
Ben defomu istiyorum yazayım.
ne güzelmiş. Hoştular.
Ben defo mu? Mu yani mu neyse. Defo mu? Ay canım Zeynoş'um benim. Yüzlerimiz baya benzemiyor mu Defne'yle? Bu arada arkadaşlar niye kankana Defo diyorsun? Yani Defo diye isim olur derseniz arkadaşlar bir Defo diye isim olur. İki kızın gerçek adı Defne yani. Ne Defo'dur? Bu arada arkadaşlar ha, bakın Defo. İşte gel. Ben de Azo yapayım ismimi çünkü biz Neyse arkadaşlar birbirini yemeye geldi sandım bir an. Ses geldi bakın. Korktum arkadaşlar. Korktum bir dakika. Çok korkuyorum. Neyse arkadaşlar başka bir odaya geçtim korkumdan yani. Neyse arkadaşlar Defo ben de Azo yaptım. İsmimi gel bakayım seni bir kucağıma alayım. Gel kanki Tom benim. Defne gelsene canım. Arkadaşlar Defne galiba arkadaşlar bizim çok sevdiğimiz Dicle diye bir tane arkadaşımız da var. Defne gitmiş galiba. Gel Defne. Ablam gel. Gel kanki Tom yazdım. Git la höşt. Ay bir de arabasıyla bizim evimize gelmiş. Ya manyak mıdır nedir gel. Gel kanki Tom gel. Gel bir tane. Ay manyak ya. Arkadaşlar bu kişileri sevmiyorum biliyor musunuz? Ya benim evim benim. Benim yani. Git kendi evine. Git kendine ev al. Premiumsuz musun? Ne yapayım? Al. Sinirlendim ya. Ay arkadaşlar Defne'yi şu an yemeğe götürüyorum. Defne'ye benimle evlenir misin diyeceğim. <laughs> Kötü örnek arkadaşlar. <laughs> Kankamı trolledim bu arada. Videonun başlığı. Biliyorsunuz keşfetbeniöneçıkart kankamı trolledim. Nasıl olmuş sizce? <laughs> Hemen şuradan Defne'yi yemeğe götürelim. Otur bakayım. Otur menüleri getiriyorum. Nerede menüler? Şuradan. Oturmuş mu bu? Kız hadi hadi. Gel bir yemek yiyeceğiz. Hadi kankitom. Ay yanlışlıkla yaptım. Kaldırayım ha. Hamburger. Hamburger. Aa Defne aşçı oldu. <laughs> Kız gel gel. Nam nam nam. Nam nam nam. Defne karakterine çok önem verir arkadaşlar yani. Gerçek hayattaki karakterine değil yani Roblox karakterine bayağı bir önem verir. Yani bad girl mudur nedir yani ona bayağı önem verir cidden. Al sana vereyim ben sana. Al. Al kız al. Utanma. Verdim arkadaşlar. Kanki Tom'la yemek çek. Defo bir şey diyeceğim yazayım. Deho bir şey diyeceğim yazdım.
Dede umarım. Okula gidince beni gebertecek bu arada. Ay. Hamburgerler bitti. Koydum yine yiyek biraz. Defne'nin yerinde olduğuna emin değilim arkadaşlar. O yüzden Defne'yi bir bırakalım. Bakalım peşimizden geliyor mu? Gelirse şu an karşında. Evet geliyormuş arkadaşlar. Yazmayı mı bilmiyorum canım. Defne niye konuşmuyor? G. Defne arkadaşlar burada aslında ama. Arkadaşlar yani bye Defne'cim. Ama arkadaşlar yani ben böyle bir dakika olmayacaklarım. Gelecekler beni. Ben ne. Arkadaşlar şimdi bakın bir kişi de ben yazdım. Ben bakın ooo bir de arkadaşlar söylediği kişi bakın ismine bakın kız. <laughs> Ay Defne de kombin yapıyor aşkım ya. Gülüm. Ben ne. Neredesin la? Ben ne. Nerede acaba arkadaşlar? Şimdi bunu bir trollerim ben. Bir trollerim. Tabii hani anam Defne konuştu. Defo baba sana troll yaptım.
Defo bay bay. Sana troll yap. <laughs> Arkadaşlar bay bay ana troll yaptım lazım.
Hadi Lina'cığım, kalkıyoruz. Sen bayağı beni böyle sömürme yolunda ilerliyorsun.
Anam oğlum aşkım. Gülüyor. Hadi videoyu kapatalım. Hadi videoyu kapatak, dans et. Arkadaşlar bay bay. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün kankama troll yaptım. Bay bay, size seviyorum. Bay bay. Öpüyorum herkesi. Kanalıma like atmayı. Bay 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 yazıyor. Like at, abone. Like at. Bir dakika. Abone ol, ailem ol, like at, aşkım ol. Abone ol, ailem ol, like at, aşkım ol. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bay bay. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. Abone ol, ailem ol, like at, aşkım ol. Sizleri seviyorum. Bay bay. Defne de tam şey açıyordu. Durun arkadaşlar bir dakika. Ben de açayım. Hemen. Defne abone ol, ailem ol. Defne ne yazıyorsa ben de şey yazacağım. Abone olun ya. Atın. Arkadaşlar Defne abone olun yazmış. Benimki de çıkmıyor. Arkadaşlar ben abone olun yazıyorum bakın. 1K abone mi Defne, abarttım be kanka. Yani inşallah. Arkadaşlar Defne'nin dediğini acaba başarabilecek miyiz? Defne dedi ben yapamayız diyorum. Defne yapabiliriz diyor. Ama bunu unutmayın. Her zaman hayallerinizin peşinden koşun. Sizleri seviyorum. Bay bay.